Merhabalar, selamlar gönlü güzel dostlarım. Sizi çok fazla bekletmeden kolektifimin niyetine yudumlamış olduğum kahvenin telvelerinde soru işaretlerinize cevap arayacağız. Bakalım kahvelerimiz, telvelerimiz bize bugün neler söyleyecek. Özellikle ilişkiler konusunda yaşamış olduğunuz çok fazla sıkıntılar var. İç dünyanızda çok karmaşık hissediyorsunuz ama bakın size doğru gelen bir eril enerjisi var ama dişil enerjisinin de ona karşılık verdiğini gözlemliyorum. Bakın burada ağız ağza vermiş konuşma var. Çok fazla gelgitler olan bir ilişki, inişler, çıkışlar, gelgitlerle, tutarsızlıklarla dolu bir ilişkide çok fazla ajitasyon yaşamışsınız. Karşılıklı olarak yaşanmış bir ajitasyon var ama tabii ki de bunlar gelip geçici bir süreç. Ne kadar sorun ve ne kadar problem olursa olsun aranızdaki dengeler mutlaka kurulacak. Kocaman bir balığınız var, nasibiniz, kısmetiniz ayaklarınızın önüne seriliyor olarak gözüküyor. Bu da ilişkinizin düzelmesine de etki gösterebilir. Aynı zamanda maddi ve maneviyatlarınızdaki sıkıntıların diskalifiye olmasına da delalet eder açıkçası. Bir uçak var, seyahatiniz var, ufak bir seyahatiniz hiç ummadığınız anda belirecek olarak gözüküyor. Tabii ki de bu uçak seyahati değil, kara seyahati de olabilir, deniz seyahati de olabilir ama çok böyle mantıklı, çok böyle işlev olarak, yani işsel olarak duruyor. Güzel bir seyahat, sizi umuda sürükleyecek bir seyahat. Bakın burada bir yüz var size bakan. Böyle ardınızdan bakıyor. Ardınızdan baka kalmış bir ilişki. Aslına bakacak olursanız fındık kabuğunu doldurmayacak sorun ve sıkıntılar yüzünden birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz ama karşınızdaki kişi de çok zorlamış açıkçası. A ve S harfi var. Adında ya da soyadında A ya da S harfi olanlar ilişki babında bu yıl içerisinde istek, arzu ve hedeflerine mutlaka ulaşacaklar. Ama çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz karşılıklı olarak. İlişkilerde çok fazla yıpranmışlıklar var. Kavuşma enerjisi var ama kavuştuktan sonraki süreçlerde sizi neler bekliyor? Bunlar da çok soru işaretleri. Tabii ki de ilişkinizin engelleme bölümü var. Yani ilişkinize engel koyan kişiler var. Belki yasak aşk ilişkisi, belki aile dengesi, belki de maddiyat sorunu. Bilemeyiz. Tabii ki de hepinizin ayrı ayrı hikayeleri var. Hepimizin ayrı ayrı sorun ve sıkıntıları var. Ama bu sıkıntı ve sorunlardan çok çabuk arınmak adına biraz da olumlu düşünmekte fayda var. Özellikle ilişkilerde çok böyle küslükler ve çok fazla hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları var. Buna keza sevdiğiniz kişinin sizinle ilgili düşüncesi çok büyük hayranlıklar yaratsa da giderken sanki sizden nefret ediyormuş gibi bir enerji bırakmış, bir cümle bırakmış. Sizi kahreden nokta da bu olmuş. Aslında kendini sizden soğutmak adına cümlelerini çok ağır kullanmış. Bundan dolayı pişman mı derseniz evet, bir pişmanlık enerjisi çok net olarak gözüküyor. Size karşı hakikaten mahcubiyet enerjisi var ama Böyle olmaması gerekiyordu. Oturup uzun detaylı net konuşma doğrultusunda ayrılıksa ayrılık, kavgaysa kavga, çözümse çözüm olması gerekiyordu. Karşınızdaki kişi çok adaletli, çok adil davranmamış. Bunun ceremesini de siz yüreğinizde alev ateş yaşıyorsunuz. Yani ne adaptasyon sağlayabiliyorsunuz, ne hayata tutunabiliyorsunuz, ne hayattan tad alabiliyorsunuz. Sürekli kırgın, sürekli dargın ve sürekli boynu bükük olarak gözüküyorsunuz. Bu da çok normal. İkili ilişkilerde ayrılığın ajitasyonunu çok fazla yaşıyorsunuz ama bakın size doğru gelen, bakın karşılıklı konuşma. Yani sizin karşınıza diz çökmüş, size anlatıyor. Siz de üzgün bir şekilde boynunuzu bükmüşsünüz. Yani söyleyeceği cümleler sizi ihya edecek olarak gözüküyor. Ona karşı güveninizi bir nebze daha toparlayacaksınız mutlaka. Çünkü size güven vermek adına ilişkiye devam edecek ve devam ettikten sonraki süreçlerde de ilişkiyi düzeltmek için bir çırpınış enerjisinde olacak. Ama şöyle de bir gerçek var. Her ayrılıkta ya da her küslükte ya da her anlaşmazlıkta ayrılalım, bitsin, silelim, gitsin cümlelerini kurmak çok kolaydır. Ama zihinden, kalpten, duygu yükünden kurtulmak o kadar kolay değildir. Aklınızdaki kişi bu hataları sık sık yapıyor. Siz de onun bu hatalarına sık sık boyun eğiyorsunuz. Artık böyle bir direniş enerjisine geçip dur bakalım ne oluyorsun, çocuk oyuncağı mı, artık yeter yaptıkların gibi onu korkutan cümlelerle karşılık vermenizde fayda var. Çünkü gerçekten bazı yollarınız çok tıkalı. Bu da sizin ona karşı göstermiş olduğunuz toleranstan kaynaklı, her defasında affetmek de doğru bir enerji değil. İlişkiyi yıpratır aslında. SeVDİĞİNİZ kişinin tabii ki de size karşı sevgisinde bir sıkıntı yok. Duygusal bağlantısında asla bir sıkıntı yok. Gerçekten çok sevmiş, gerçekten büyük bir aşka kapılmış ama bu aşka ne kadar değer vermiş, bu aşkı ne kadar anlamlandırmış, sizi ne kadar değerli kılmış, bunlar çok çok diplerde gözüküyor. Sizin değerinizi yerle bir etmiş olarak gözüküyor ve bu ilişki esnasında kendinize olan güveninizi de yıpratmışsınız olarak gözüküyor. Dolayısıyla da telvede aslında kavuşma enerjisiyle birlikte iyileşme süreci de var. Hem de yakın zamanı işaret ediyor. Ama sizin de biraz kendinizi düzeltmeniz gerekiyor. Çeki düzen vermeniz gerekiyor. Ben ne kadar değerliyim demeniz gerekiyor. Yani siz kendi değerinizi ortaya koymadıktan sonra karşınızdaki kişi zaten sizi parmağında oynatır. Ama şunu da bilmenizi isterim. Ayrılık nedeniniz çok farklı hikayeler barındırıyor. Kimisi yasak aşk ilişkisi, kimisi aile dengesi, kimisi üçüncü şahısların gölgesi, nazar enerjisi ve bir takım olumsuzluklar ve sevdiğiniz kişinin geçmişte yaşadığı olumsuz ilişkilerin kalıntıları, güvensizlik başta geliyor zaten.
Dolayısıyla da herkesin enerjisi bir olmaz, herkesin hikayesi bir olmaz ama iyileşme süreci hemen hemen aynı noktayı işaret ediyor. Telvede çok net olarak sizin ve sevdiğiniz kişinin arasında bir iletişim sağlanacak olarak gözüküyor ve bu iletişim dengeyi tekrardan kuracak, terazi tekrardan dengeli olacak olarak gözüküyor. Bu yüzden çok böyle hüsrana uğramış gibi ya da psikolojik sıkıntılar doğrultusunda nefes alamıyormuş gibi hissedebilirsiniz ama bunu en aza indirmek hayatınızı kolaylaştıracak. Ayrıca 6 rakamı var. 6 gün ya da 6 saat içerisinde gelsin diliyorum. Bir çift göz var, sürekli size bakıyor. Sosyal mecralardan bakıyor. İşte beni engelledi, bakamaz demeyin. Bir sürü formatı var. Bir sürü işin açıkçası tabiri caizse çakallıkları var. Oralardan bir yerlerden sizi mutlaka takip ediyor. Sevdiğiniz kişiye kavuşacaksınız. Aşkla, sevgiyle kavuştuktan sonra saygı ve tutku çerçevesinde ilişkiniz ciddiyet enerjisine sürüklenecek inşallah. Çok teşekkürler, sevgiler, hoşça kalın.